Merhaba arkadaşlar, AC Minecraft Gamers'la bir kar efsanesi bölümünde beraberiz, ben Can. Bugün otoparktaki karları göstereceğim size. Çok fazla kar var. Araba çıkıyor, kenara geçelim. Bu iğrenç çöp bidonu. Oo, Slenderman. Ha neyse. Her yer kar oldu. Slenderman! Slenderman de burada arkadaşlar. Bizim Slenderman'imiz burada. Kar efsanesini çekiyoruz. Orada müthiş bir tane Mitsubishi Outlander Turbo gidiyor. Bizim araba. Söyleyeyim sana. Slenderman yürüyor. Ve gidiyor. Hoşçakal. Arkadaşlar o iğrenç sesinden özür dilerim çünkü şu an ağzım ailem sayesinde 10 kat kapalı. Atkı, 2 tane mont, 2 tane tişört. Özür dilerim. Şu an nereye gittiğimizi bilmiyorum. Sadece Slenderman'ı takip ediyorum. Nereye gidiyoruz Slenderman? O benim annem. Söyleyeyim. Evet arkadaşlar, galiba yollar açık. Suratım gözüküyor mu?
Gel bir Aylin teyzeni arayayım. Kapat.
Lan videodayım, konuşma. Kar efsanesi. İstanbul'da bastırmaya devam ediyor. Bahçe. Bizim otopark.
Lorke can lorke ve cana kar atılır.
Arkadaşlar şu karı görüyor musunuz? <laughs> YouTube'a yüklenecek videoda olan... Aa! Telefon düşüyor. Telefon düşüyor. Bir saniye bir gelir misin? Hey. Hey sen. Surat göstermeyeceğim. Bir saniyeliğine beni çek. Videoyu bitireceğim. Al. Evet arkadaşlar, AC Minecraft Gamers'ta bir kar efsanesi bölümünde beraberdik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler, oyunlar, abone olmayı unutmayın ve iyi karlar. Bitti mi?
Heh, bitti.
Bunu YouTube'a ekleyeceğim.
Dur bitmemiş. Parmak.